Ama
Amayla başlayan cümle istemiyorum. Ya hep ya hiç.
bu kavgada kazanan olmayacak.
Her zaman vardır. Kazananlar, kaybedenler.
Bunca yıl öfkeni bu kadar taze nasıl tutabiliyorsun? İnanamıyorum sana.
Besleyerek.
Sevgi, füme bir kravatım vardı, bulamıyorum. Nerede?
İçeride ütü masasının üstünde.
Matematik defterimi bulamıyorum.
Koltuğun üstünde canım.
Tokamı bulamıyorum.
Kafanda canım, kafanda.
Uzun zamandır kravat takmadım da. Nasıl oldu?
Harika. Ben nasıl görünüyorum?
Çok güzel. Çocuklar, hadi daha ilk günden işe geç kalmak istemiyorum, hadi. Çok korkuyorum ya.
Sakin ol. Her şey yolunda gidecek, merak etme.
Ama resim çizmek başka bir şey, öğretmek başka bir şey.
Güven bana. Benim sana güvendiğim kadar güven bana, tamam mı? Harika olacak her şey.
Umarım.
Sonunda kapıyı kıracağım olacak ha. Ali!
Ya tamam.
En son ya tamam deyişinin üstünden 10 dakika geçti ya.
Ya suyla sabunla çok işi olurmuş gibi.
Ayda bir yıkanıyorum. Bugün de aybaşı, sana ne?
Vallahi çok komiksin ya.
Öyle.
Eminim Çağla da çok gülüyordur bu bayat esprilerine.
Sabah sabah ne Çağla'sı ya? Deli midir nedir?
Hadi, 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 hadi diye diye dilimde tüy bitti. Hadi.
Geldik.
Tilki abi banyoda.
Tilki! Tilki hadi ama.
Bir girdi mi çıkmıyor ki, yıkan yıkan temizlenemedi. Ne kadar pisse artık.
Tamam ya, geldik.
Kırmızı alarm, Reyhan saldırısı. Herkes sığınaklara.
Yüzbaşı Reyhan Savarları hakkında rapor verin.
Devirdiler binbaşı.
İşiniz gücünüz muzurluk.
Sevgi Hanım.
Bir gelişme mi var?
Kızınızı kaçıran adamın eşkaline ulaştık.
Gerçekten mi?
Bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır. Burak.
Delikanlı, bu adamı tanıyor musun?
Bu o. Derya'yı kaçıran adam bu.
Kim bu adam? Ne istiyor benim kızımdan?
Kuzgun Acar, eski bir kalp cerrahı.
Patron. Patron. Söylediğiniz yere geldik.
Efendim, söylediğiniz mevkiye geldik. Tabii efendim. Derya Elif yanımızda. Tamam efendim. Geliyoruz. Şuradan sola gir.
Meltem. Meltem kalk hadi.
Ne oluyor ya?
Okula gidiyoruz.
Ne?
Hadi. Saçını tara, dişlerini fırçala.
Sabah sabah ne saçmalıyorsun Savaş ya? Ne okulu?
Hadi.
Tilki için değil mi?
Hadi fazla vaktimiz yok. Derse geç kalacağız.
Bu işi fazla abartmadın mı?
Daha da abartacağım. Bu an için 10 yıldır bekliyorum ben. Hadi giy üstüne bir şeyler. Dışarıdayım.
Nefes alamıyorum.
Boğuyor muyum seni canım?
Lütfen espri yapma çünkü yapamıyorsun.
Allah Allah. Çağla bayılıyor vallahi.
Çağla burada.
Çok ayıp.
Çocukların yanında. Bunlar güzelmiş ha. Bunlardan ben de alayım ya bir tane. Kafa dinlemiş olurum.
Aklım almıyor Mehmet. Yani gerçekten aklım almıyor. Bir kalp cerrahı benim kızımdan benden ne istiyor olabilir ki anlamıyorum.
Hiçbir fikrim yok. Ama polisin dediğini... Bir dakika, bir dakika. Bu polis bizi nasıl buldu? Yoksa onların adamı falan olmasın? Yani böyle polis ayağına keşif falan.
Yok. O öyle bir şey değil. Kuzgun denen adamın evine gittiğimde ben verdim adresi polise, yeni adresi.
Ne? Bunu nasıl yaparsın sen? Hani polis olmayacaktı?
Tamam biliyorum. Ama kızıma o kadar yaklaşmıştım ki. Düşünemedim o anda işte.
Tamam neyse artık. Geçti.
Kıvanç'tan özür dileyeceksin, tamam mı?
Elini de öpeyim mi? Sen ne diyorsun, deli misin ya?
Buna mecbursun.
Hiçbir şeye mecbur değilim. Hı?
Nasıl buldun yeni okulumuzu?
Şahane.
Bence de. Hadi o zaman.
Başkomiser baba adamdır demiştim size. Buyurun.
Teşekkürler. Gerçekten de öyleymiş. Peki nasıl olacak? Yani merhaba ben işe başlıyorum mu diyeceğim.
Ha, genel müdürlüğe bir yazı işte personel açığı var diye. Ha, hallederiz biz o işi. İşte burası da bizim mahallenin kara kutusu. Kimin kime borcu var, kim kimden şikayetçi, her şey burada.
Ben tam olarak ne yapacağım?
Ya aslında basit iş yani sizin için. Olay yeri inceleme tutanakları, ifadeleri falan bilgisayara geçeceksiniz.
Demek bütün mahallenin sırları burada.
Evet, hepsi burada.
Aslında benim merak ettiğim bir yer var. Şu Firdevs Hanım Köşkü. Hani filmlerdeki büyülü perili evlere benziyor, onlar gibi gizemli bir yer.
O köşkle ilgili pek bilgi yok elimizde.
Firdevs Hanım'ın soyadı Demirdağ galiba. Geçenlerde fark ettim ben de, bizim çocukların okulun adı da Nihat Demirdağ. Kardeşi ya da eşi herhalde.
Bildiğim kadarıyla eşi. Yani en azından ben öyle biliyorum.
Hayırsever insanlar yani.
Öyle. Nihat Bey rahmetli döneminin en ünlü kalp cerrahlarındanmış.
Tarife bak ya.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sana da geçmiş olsun Aylin. İyi misin?
Daha iyiyim şekerim, sağ ol.
Sen nasılsın Tilki?
İdare ediyoruz ya.
Artık sana tilki mi diyor?
Yo, aslında canım diyor ama.
Akşam alemlere akıyoruz değil mi?
Aksiyonunuz bitmiyor vallahi.
Ya takılacağız işte, süper olacak. Gelirsin değil mi?
Nüfusuna da geçir istiyorsan Çağla, daha kolay olur.
Geliyor musun?
Ne dersin kardeşim? Takılırız biraz, ha?